Hayırlısı diyelim. Kayyuma kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalan kulübümüzün bu sarmaldan kurtarmak için çıktığımız yolu çok şükür kazasız belasız tamamladık. Spor Toto birinci Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda maç başı bir nokta otuz altı puan ortalamasıyla kırk dokuz puan ve avarajla on birinci sırayı tamamladık. Zor son iki haftaya kadar çetin bir mücadele yaşandığı ligde hedefine ulaşan takımlar arasında olmak tüm yorgunluğumuzu değdi. Bizden kat kat daha fazla para, para harcayıp takımlarımıza bu lige nasıl veda ettiklerini, bazılarında son maçlarda ligde nasıl kaldıklarını hepimiz gördük. Kısıtlı bütçemizde en iyisini yaptığımıza inanıyorum. Mevcut şartlarda bu ligde kalabilmek belki şampiyonluktan daha önemli. Çünkü bu takım bir alt lige düşseydi nereye gideceğini kestirmek zor değil. Mevcut durumda kalabilmek de bize bile bazen geleceğimizi kurtarır. Sezon başında açıkla, açıklamadığımız kısa, orta, uzun vadeli planlarımızın ilk olan kısa vadeli planımızı gerçekleştirerek takımımızı ligde tuttuk. Sezon başında verdiğimiz sözü yerine getirdik. Ancak mevcut koşullarda göreve devam etmemiz mümkün olmadığını ifade etmek istiyorum. Bugüne kadar çok fedakarlıklar yaparak buralara geldik. Ancak bizim bu yükü tek başımıza taşıma gücümüz kalmadı. Son günlerde destek alma konusunda yaptığım görüşmelerimin istediğim şekilde sonuçlanmaması üzerine karar verme noktasına geldiğimi açıklamak istiyorum. Bu hafta içerisinde yapacağım görüşmeler olumsuz sonuçlanması halinde olağanüstü genel kurula gitmeye ve aldığım emaneti geri vermeyi düşünüyorum. Denizlispor'un da Denizlispor'u düş, düşünmekten bizden sonra geleceklerin çalışma imkanı vermek için bu kararı almamın daha doğru olacağını düşünüyorum. Bugüne kadar görevden kaçmadım. Bundan sonra da kaçacağım değilim. Destek bulabilirsem devam edeceğim ancak destek bulamadığım takdirde kulübün önünü açmak için görev devretme konusunda kararlı olduğumu tüm kamuoyuna bilmesini isterim.